Bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım. Ne yalan söyledim Çınar. Sana hayatın boyunca istediğin erkek çocuğunu ben vereceğim, ben vereceğim, ben vereceğim. Çünkü ben sana yalan söyledim Çınar. Bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım, bebeğimizi aldırmadım. Çınar. Cansel'e gitmişsin. Tamam, artık gerçeği öğrendiğine göre bir an önce oturup hayatımızın gidişatıyla ilgili konuşmamız lazım.
Bizim hayatımız diye bir şey yok. O senin gibi yalancı olan doktoruna da güvenip asla bir şey yapmam artık.
Öyle mi? Tamam o zaman. Şehrin merkezindeyiz değil mi? Hadi. Bir sürü doktor, bir sürü hastane vardır şimdi burada. İstediğine götür beni. Muayene olayım da bir an önce bitsin bu iş.
Ne saçmalıyorsun Yeşim?
Hmm. Gerçi o zaman da aklında bir sürü şüphe olacak şimdi çocuk benden mi diye, değil mi? Aslında en doğrusu bu, biliyor musun? Hadi bir an önce gidip çocuğumuzun kaç aylık olduğunu öğrenelim de geriye kalan kısa zaman içerisinde ne yapmamız gerektiğine bir an önce karar verelim Çınar. Bekliyorum. Bak bu doktoru sen seçtin. Cevaptan memnun kalmayınca sinirlenme yine.
Daha fazla şansını zorlama istersen.
Sonunda sen de öğrendiğine göre bir an önce gidip Toprak'a söyleyelim bunu. Daha fazla uzamasın.
Bırak buna ben karar vereyim. Zaten hayatımı kökünden etkileyen bütün kararları tek başına almışsın.
Nasıl olsa öğrenmeyecek mi Çınar? Hem biraz önce doktoru da duydun. Kürtaj da mümkün değil artık.
Sen de bunu bilerek bekledin değil mi? Dönüşü olmayan bir noktaya gelinsin de öyle söyleyeyim diye.
Çınar, şimdi bana kızıyorsun ama bebeği kucağına aldığında sen de bana hak vereceksin.
O yüzden bir an önce Toprak'a söyle, olur mu? Bizim de yapmamız gereken bir sürü şey var çünkü. Bebeğimizle birlikte yeni bir hayata başlarken bütün hayatımızı değiştirmemiz gerekebilir.
Şu an sana bir şey söylemiyorsam karnında taşıdığın çocuğa hürmeten. Bu bencilce davranışların yüzünden hepimizin hayatını alt üst ettin. Sakın beni tehdit etme. Ben Toprak'la konuşmadan da sakın ona bir şey söyleme.
Sen de bugün yarın söyle o zaman. O kız da bir an önce köyüne dönsün. Biz de kaldığımız yerden devam edelim. En başından beri olması gerektiği gibi.
Kim o?
Affedilmek için bekleyen zavallı biri. Kapıyı açar mısınız? Küs müyüz? Affedersin. Seni çok zor durumda bırakıyorum. Bir sürü şeyle uğraştırıyorum ama inan hiçbirisi isteyerek olmuyor.
Beş yaşında olmadığım için bu aya pek sevinemeyeceğim. Ama belki torbanda beni mutlu edecek başka şeyler vardır.
Aa, olmaz mı? Maç keyfi için gerekli her şeyi getirdim. Şimdi affedildin mi?
Sen gir de düşünürüz.
Hayır, ne buluyor kız da onu da anlamıyorum. Gerçi Çınar doğruyu bulacaktır. O sorumluluk sahibi bir insan çünkü. Oğlumla beni öyle ortada bırakmaz.
Bak maç başlıyor.
Sence bu akşam konuşur mu Toprak'la?
Yeşim, bazı şeyleri oluruna bırakmak lazım.
Olur. Ben bırakayım, Toprak da Çınar'ı alsın değil mi?
Of Allah'ım ya. Ne kıymetliymiş şu adam.
Cansel, söylesene. Hakikaten konuşur mu bugün?
Atışıyla topu tekrar oyuna sokuyor Benika. Büyükşehir Belediyespor topu harcı. Hayır devam dedi Murat Aydemir. Şimdi Gökhan. Gökhan Gönül onun ceza alana gönderdiği top.
Gol mü oldu?
Guiza vuruyor. Vinicius'tan döndü. Gökhan. Gökhan Gönül yine orta. Vuruş ve gol, mükemmel gol. Alex! Alex de Souza. İşte usta bir
Cansel? Cansel. Aa, nereden böyle?
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı hazırlamadan kaçacağını düşünüyorsan yanılıyorsun Yeşim Hanım.
Ben güne benimle başlamak istemezsin aslında diye düşünmüştüm. Dün gece sürekli başının etini yiyip durdum. Yani ben olsam benim daha hiç görmek istemezdim.
Demek ki sadece kahvaltıyı değil, omleti de hak ettim.
<laughs> Omlet mi? İyi de ben hayatımda hiç omlet yapmadım ki. Ama tamam. O zaman senin için yaparım. Affedersin ya. Sürekli uğraştırıyorum seni, sürekli dırdır ediyorum değil mi?
Yeşim, ben sadece anlattıklarını, yaşadıklarını dinliyorum. Ama sen ne yapıyorsan kendine yapıyorsun.
Madem omlet yapmayı bilmiyorsun, gel sana Boğaz'ın en nefis kahvaltısını ısmarlayayım. Biraz feyz alırsın.
Çok isterdim ama başka bir zaman gitsek olmaz mı? Benim acilen çıkmam lazım şimdi.
Çünkü senin o Çınar Efendi'nin karısıyla konuşup konuşmadığını öğrenmen gerekiyor. Değil mi?
Nasıl anladım böyle hemen?
Biraz da sen kendini anlasan.
Aslında bu senin suçun. Hiç beni suçlamana gerek yok. Zamanında bana birazcık yüz vermiş olsaydın, şimdi evlenmiş bile olabilirdik. Belki de burada çocuklarımıza bakıyor olurduk. O Çınar Efendi de hayatımızda hiç olmamış olurdu. Neyse. Görüşürüz.
Bana bir tane kahve getirir misin?
İki tane olsun lütfen.
Bu sefer ne müjdeleyeceksin bakalım.
Asıl bir şeyler müjdeleme sırası artık sende. Ne yaptın? Söyledin mi karına? Bir oğlumuz olacağından haberi var değil mi? Ben dün gece bir arkadaşımla birlikte birkaç tane erkek ismi düşündüm. Aslında çok güzel isimler var ama tabii senin fikrin daha önemli benim için. Çünkü oğlumuz aynı senin Junior'ın gibi olsun istiyorum.
Sen zaten her şeye kendin karar veriyorsun. Onu doğurmaya, büyütmeye. Şahane bir isim bulacağından da şüphem yok.
Eğer daha klasik bir isim olsun istersen Toprak'a da sorabiliriz. O böyle konularda bayağı geri kafalı çünkü. Bize yardımcı olabilir.
Karımla uğraşma Yeşim. Onun huzurunu bozmaya çalışma. Yoksa seni de çocuğu da sahiplenmem, hatta silerim.
Ne demek şimdi bu? Hamile olan benim ama sen hala onunla ilgileniyorsun Çınar.
Çünkü onu seviyorum. Bunu da hiçbir şey değiştirmeyecek.
Söylemedin değil mi?
Uygun olduğumda konuşacağım. Ama seni bir kez daha uyarıyorum Yeşim. Eğer benden önce Toprak'la konuşursan bedelini ağır ödersin.
Kahvenizi getirmiştim.
İyi yapmışsın. Zaten Yeşim Hanım da gidiyordu.
Evin hanımına bakmıştım ben. Pardon. Ben de niye şaşırıyorsam. Sen zaten bunlara alışkınsın çünkü değil mi?
Ne istiyorsun Yeşim?
Lale'yi görmeye geldim.
Lale Ayşe ile birlikte parka gitti. Eğer daha sonra arayıp gelirsen boşuna zahmet etmemiş olursun.
Tamam. Sorun değil. Vaktim var, beklerim.
Peki sen bilirsin.
Bence boşuna uğraşıyorsun. Bu eve fazla bağlanma. Sonra ayrılması zor olur.
Beni düşündüğün için sağ ol Yeşim. Ama bir yere gittiğim yok.
Sen öyle san.
Daha fazla seni çekemeyeceğim.
Ben de seni çekemiyorum ama katlanmak zorundayım güzelim. Gerçi az kaldı. Yakında Çınar böyle senin gibi elleri çamurlu, hizmetçi kılıklı birini daha fazla yanında tutmayacak, gönderecek.
Neden böyle davrandığını biliyorum Yeşim. Anlıyorum. O yüzden sana cevap vermeyeceğim.
Neler biliyor musun anlatsana. Ben de öğreneyim.
Gerçekten üzülüyorum senin için. Belki başka şartlarda tanışsaydık sevebilirdim bile. Ama şunu anla artık lütfen. Çınar sana geri dönmeyecek. Ve ne yaparsan yap artık eskisi gibi olamazsınız.
Sen her şeyi çok biliyorsun öyle mi? Ama asıl geçici olan sensin hayatım. Çünkü ben Lale'den önce de vardım. Çınar kimseyi sevmediği gibi sevdi beni. Kimseye dokunmadığı gibi dokundu bana, anladın mı?
Bunları dinlemek zorunda değilim ben. Sadece sana acıdığım için söylemek istedim.
Sen kimsin bana acıyorsun ya? Sen hiç aynaya baktın mı? Zavallısın sen. Bir hiçsin. Çınar için de bir hiçsin. Bu yüzden geldiğin yere geri döneceksin.
Yeter Yeşim. Biz birbirimizi seviyoruz. Senin de bunu bozmana izin vermeyeceğim.
Hmm, dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl yani? Şimdi düzmece oyun bir evlilik mi sevgiye dönüştü?
Haklısın. Başta hepsi bir oyundu. Ama dün gece gerçek oldu her şey.
Yalan söylüyorsun! Yalan söylüyorsun, böyle bir şey olmadı, bana acı çektirmek için yapıyorsun!
Yeşim yeter. Çık git artık evimden. Senin şımarıklıklarını daha fazla dinleyemeyeceğim. Çık.
Çınar seni hiçbir zaman sevmedi. Sevmeyecek de!
Yapma Yeşim. Artık in...
Toprak bebeğim!
Yeşim. Yeşim. Yeşim iyi misin?
Toprak bebeğim!
Yeşim dur.
Toprak!
Yeşim.
Toprak bebeğim!
Yeşim. Yeşim dur. Yeşim.
Toprak! Toprak kanıyor! Toprak bir şey yap ne olur!
Yeşim dur. Dur. Kimse yok mu? Ye- Yeşim. Yeşim ne olur aç gözünü. Yeşim iyi misin? Yeşim. Yeşim. Yeşim dur. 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 Yeşim iyi misin? Yeşim. Ne olur aç gözünü. Yeşim. Yeşim. Alo. Çok acil ambulans lazım. Çengelköy, Sümbül Sokak, No on sekiz. Hastanın kanaması var. Ne olur çabuk gelin. Yeşim. Yeşim. Yeşim beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Korkma ne olur. Gelecekler birazdan. Kimse yok mu?
Hasta nasıl bu duruma geldi?
Bilmiyorum. Hamileymiş. Ne olur çabuk olun, bir şey yapın.
Üç deyince. Bir, iki, üç.